Merhaba, e, ismim Hasan Basri Akşehirli. Ee, beni Milaslı arkadaşlarımız, dostlarımız Gözlükçü Hasan diyebilirler. Güven Optik işletmelerimizin adı.
Karan Bebek'le ilgili biliyorsunuz Milas'ın gündeminde sürekli kampanyalar düzenleniyor. Hatta az önce e, Atapark Meydanı'nda düzenlenen bir kermes vardı İYİ Parti İlçe Teşkilatı tarafından. Siz de bununla ilgili işletme olarak başlattığınız bir kampanya var ama bir neler söylersiniz bununla ilgili?
Ee, aslında bu bir kampanya değil. Ee, bir Milasça tanınan bir öğretmen arkadaşımızın e, oğlunun maalesef yakalanmış olduğu, doğuştan gelen bir rahatsızlık, bir kas rahatsızlığı. Ee, tedavisi çok pahalı olduğu için burada bir e, el birliği, güç birliği yapmak gerektiği kanaatinde olduk. Bu sebeple bu bir kampanya değil, sadece Güven Optik mağazalarından alışveriş yapan, gözlük alışverişi yapan her bir kişi e, için e, bir zeytin bağışı yapmaya karar verdik. E, aslında bu bir kampanya değil, sadece hep birlikte el ele verelim, bu meselenin üstesinden hep beraber gelelim düşüncesi. Hem maksadımız burada bir yandan e, karınca kararınca destek olabilmek, hem de bu anlamda e, Milas'ta bir örnek olabilecek, belki başka esnaf arkadaşlarımın, büyüklerimin de katkı sağlayabileceği bir e, organizasyon başlatmış olmak. Hedefimiz burada bu. İnşallah Karan için hayırlısı olur.
Ya kampanya derken yani Karan'a yönelik, Karan'ın iyileşmesi adına kampanya anlamında söyledim yani o şekilde.
Evet, evet.
Her bir gözlük alan o zaman Karan'a, Karan Bebek için
Bir bağış yapmış oluyor aslında. Bir bağış yapmış.
bir, yani bir gözlük, bir zeytin.
Aynen öyle.
Muğla'nın en büyük haber sitesi Haber Milas'tayız değerli izleyenler. Güven Optik mağazasının önündeyiz. Sizler de S M A hastası yavrumuz Karan Bebeğe nasıl yardım edelim diyorsanız ve bugünlerde gözlük ihtiyacınız olursa Güven Optik'e gelip bir adet gözlük aldığınızda Karan Bebek için bir adet zeytin bağışlamış olacaksınız, bizden hatırlatması.